Değerli basın mensupları, Boyabat Ticaret ve Sanayi Odası, Sinop Baro Temsilcisi, Boyabat Esnaf ve Sanatkarlar Odası, Marangozlar ve İnşaatçılar Esnaf Sanatkarlar Odası, Şoförler ve Otomobilciler Odası ile Memur Sen, KESK ve Türkiye Kamu Sen'e bağlı sendikalar olarak bugün buradayız. seksen bir ilde aynı anda tüm odalar ve borsalarla birlikte bu açıklamayı yaparak sizler aracılığıyla hem ülkemiz hem de dünya kamuoyuna sesleniyoruz. Türkiye, dokuz Ekim iki bin on dokuzda Suriye sınırı üzerinde Barış Pınarı adı verilen sınır ötesi hareket başlatmıştır. Amaç, hem ülkemiz sınırlarının güvenliğini sağlamak hem de ülkemiz ve bölge ülkeleri içinde tehdit oluşturan terör koridorunu ortadan kaldırmaktır. Bu bölgeyi P K K, P Y D, Y P G ve D A E Ş gibi terör örgütlerinden temizleyerek Suriye halkının teröristlerin baskı ve zulmünden kurtarmak, bölgede huzur, güven ve barış ortamını yeniden tesis etmektir. Bizler devletimizin aldığı bu kararların arkasındayız ve destekliyoruz. Zira Türkiye, uluslararası kurallardan doğan hakkını kullanmıştır. Barış Pınarı Harekatı, Evrensel Hukuk ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi terörle mücadele kararları ile Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nde yer alan meşru müdafaa hakkı çerçevesinde başlatılmıştır. Suriye'nin toprak bütünlüğüne, egemenliğine ve siyasi birliğine saygı gösterilmektedir. Dolayısıyla bu harekat meşrudur ve uluslararası hukuka uygundur. Ülkemiz özellikle Fırat'ın doğusunda sınırın ötesinde konuşlu terör örgütü unsurlarınca son iki yılda yüzün üzerinde taciz ve hasmane eyleme maruz kalmıştır. Bu terör örgütleri Suriye içinde ve Suriyelilere yönelik olarak da saldırılar düzenlemektedir. Suriye'deki yerel halkın da terör örgütlerinin giderek artan insan hakkı ihlalleri, göçe zorlanma, taciz ve zulmüne karşı şikayetleri ve tepkileri sürekli artmaktadır. Herkes artık şunu çok iyi görmelidir ki, giderek artan insan hakkı ihlalleri, göçe zor, masum insanları katleten ve ülkemizin güvenliğini de açık tehdit oluşturan terör gruplarınca sessiz kalmamız beklenemez. Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı Harekatı'yla başlayıp devam eden tüm bu operasyonlara Türkiye, terör örgütlerine ve destekçilerine gereken cevabı en güçlü şekilde vermektedir. Aynı zamanda da sivillerin ve masumların korunmasına azami dikkat gösterilmektedir. Zaten bunu hem Fırat Kalkanı hem de Zeytin Dalı harekatlarında gösterdik. Önceden terörün hakim olduğu bölgede hayat normale döndü, barış ve huzur geldi. Yurtlarını terk etmek zorunda kalmış Suriyelilerin geri dönüşüne de zemin hazırlamış olduk. Türkiye'nin elinden gelen tüm imkanlarını bu bölgeler için nasıl seferber ettiğini de tüm dünyaya kamuoyuna gördük. Çünkü biz inanıyoruz ki gönül dünyasını ve insanları imar edemeyenler yeryüzünü imar edemezler.
Bizler Türkiye olarak yıkmaktan, yapmaktan yana hiç olmadık. Bizim tarafımız huzurdur, barıştır, kardeşliktir. Türkiye'nin terör mücadeleye dönük çabaları, etnik ve dini temizlikle dahil olmak üzere insanlığa karşı işlenen suç niteliğindeki P K K, P Y D, Y P G ve DAEŞ eylemleri nedeniyle yerlerinden edilmiş Suriyelilerin geri dönüşlerinin önünü açacak, Suriye'nin toprak bütünlüğünü ve birliğinin korunmasına da katkıda bulunacaktır. Bu nedenle Türkiye'nin başlattığı her harekat Suriyeli göçmenlere mazlum ve mağdur durumdaki yerel halk tarafından desteklenmektedir. Tüm bu gerçekler ışığında uluslararası camiayı teröre karşı ortak duruş sergileme ve evrensel insan haklarını bu bölgede hakim kılma yönündeki niyetlerini açık bir şekilde göstererek ülkemize destek vermeye davet ediyoruz. Son olarak şunu herkes bilmesini istiyoruz. Türkiye ve Türkiye ekonomisini yöneltilen tehditler, Türk milleti, iş dünyası ve sivil toplumu bir ve beraber olarak en güzel cevabı verecektir. Bu tehditler karşısında bu vatanın her bir ferdi Türkiye'nin geleceği için daha çok çalışacak, daha çok üretecektir. Üst kuruluşlarımız yurt dışındaki muadilleri olan kurumlar ve üyesi oldukları uluslararası kuruluşlar nezdinde çalışmaya ve ülkemizin bu hakkı duruşunu aktarmaya başladılar. Gün sessiz kalma değil, milli birlik ruhuyla bir ve beraber olarak ses verme günüdür. Öte yandan bütün vatandaşlarımızı özellikle sosyal medyadaki birlik kirliliği ve provokasyonlara karşı dikkatli olmaya çağırıyoruz. Bu bölgede yaşayanlar bizim komşumuzdur, kardeşimizdir. Aynı medeniyetin, aynı kültürün, aynı inancın mensupları olan bizler arasındaki kardeşlik ve komşuluk hukuku kimse yok edemez. Aramıza kimse fitne, fesat sokamaz, bizi birbirimize düşman edemez. Türkiye'nin iş dünyası olarak dualarımızla ve bütün gönlümüzle devletimizin ve kahraman askerlerimizin yanındayız. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin bölgedeki terör unsurlarını yok edeceğine ve terör örgütlerini hezimete uğratacağına olan inancımız tamdır. Tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz, mekanları cennet olsun. Yaralılarımıza acil şifalar temenni ediyoruz. Cenab-ı Hak Mehmetçiğimizi korusun, ordumuzu muzaffer kılsın, Allah yar ve yardımcımız olsun. Katıldığınız için teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz başkanım.